Like atarsanız seviniriz. Bu videomuzda e, özelden giriş yapacakları anlamına geliyor. Bu giriş yapma olayları nedir peki? Biz on altı liralık bir seviyeleri gördük. Bu düşüşün sebebi yeni çıkan Covid'in Amerikan borsalarındaki düşüşle beraber stop loss kullanmayanlar, zararda olanlar da satmayabilirsiniz, bekletebilirsiniz. Satmadığınız sürece zararı realize etmiş olmazsınız. Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup like atarsanız seviniriz. Bu videomuzda e, özelden aldığımız mesajlar konusunda S X P coin'i inceleyeceğiz. Nerelerden alınabilir, nerelerden satılabilir? Şu anki güncel piyasa durumunda yaşadığımız düşüşlerde destek ve dirençleri çizecek olursak nasıl hareketler bizi bekliyor diyecek olursak. Öncelikle arkadaşlar e, piyasa durumunda genel bir düşüş olduğu sürece elinizdeki coinlerde e, stop loss koymanız gerektiğini birkaç video öncesinden anlatmıştık size. Stop loss nedir? Ne kadar zararı ben kabul edebilirim? Ve de ne kadar zarar benim üzmez diyeceğimiz değerlerdi. Bu düşüşler bize evet yaraladı mı? Bize de maddi olarak zarar verdi. Fakat tatmin edebil, yani tahammül edebileceğimiz noktalara stop loss koyduğumuz için bu kadar fazla zarar görmedik. Kimisi şöyle diyor, yüzde otuz zararım var, yüzde yirmi beş zararım var, yüzde on sekiz zararım var. Bu bir coin'den de değil, total sermayesini yüzde yirmi kaybetmiş adam bir gecede. Yaklaşık üç saat için. Yani neden stop loss koymadın dediğinizde ben kullanmıyorum. Peki böyle bir şey söylüyorsan o zaman stop loss kullanmayı öğrenmen lazım senin. Neden stop loss'un önemini anlatıyoruz biz dikkatli şekilde, stop loss, stop loss, stop loss. Bu yüzden böyle bir durumlarda tahammül edebileceğiniz noktada malları otomatik olarak satar. beş lira zarar edersiniz. kırk beş lira zarardan kar edersiniz. Yani orada aslında beş lira zarar etmiş olmuyorsunuz. kırk beş lira kazanmış oluyorsunuz o stop loss kullandığınızda. Öncelikle destek ve direnç noktalarımızı F I B düzeltmesi çizdikten sonra şöyle grafiğe bir genel olarak günlükte baktığımız sürece şurada görmüş olduğunuz yeşilli çizdiğim nokta bin altı yüz yetmiş seviyesinden bir iğne bıraktık, geri geldik. Bu bizim geçmiş zamanlarda yoğun bir şekilde test ettiğimiz bir destek noktamızdı ve direnç olarak çalıştı kimi zaman, kimi zaman destek olarak çalıştı ve tekrar şu an çalışıyor günlük bazda. bin altı yüz yetmiş dört olarak tam da desteğimizin üstündeyiz. İkinci bir destekten geri dönüş ve pullback yaptığımız zaman, yükselişe başladığımızda neyi bekleyeceğiz o zaman? bin dokuz yüz elli altı bizim için birinci direnç olacak arkadaşlar. bin dokuz yüz elli altıyı da geçmişte birçok kez test etmiştik. Bizi R S I grafiğine bakacak olursak momentum olarak, momentumda arkadaşlar şu an yirmi dört nokta yetmiş dokuz seviyelerindeyiz. yirmi dört nokta kırk bir, yani bu bizim için yüksek derecede satış demek. R S I momentumumuzun satış yönünde devam ettiği adı altında. Şu, peki nerelerden geri dönebilir R S I'de tekrar bir şey yapacak olursak? R S I'de de tekrar destek seviyesindeyiz geçmişteki hareketlerimize baktığımız olursak. Yani fiyatta ufak ufak bir toparlanmalar bekleyebilir miyiz? Varsayılanlara göre devam edecek olursak şöyle bir çizim üzerinden gidecek olursak günlük bazda gördüğümüz üzere destek ve dirençler üzerinde test ediyoruz tekrardan. Desteğin üzerindeyiz. Retest dört saatliklere bakacak olursak arkadaşlar birçok kez desteğin denendiğini görüyoruz dört saatliklerde. Yani destek güzel bir şekilde çalışmış. Şöyle yapacak olursak şöyle daha da büyüteyim, daha da iyi görün. Buralardan kırılım ya gerçekleştiği zaman e, F I B düzeltmesine göre gidebileceğimiz bir sonraki destek noktası bin üç yüz kırk üçe kadar önümüz açık. Yani bizim ne kadar bir zarar daha bizi bekliyor olabilir? Eğer stop loss koymasak bir yüzde yirmi üçlük daha bir geri çekilme bekleyebiliriz piyasa şartlarına göre. R S I'de ufak bir toparlanmalar geldi sekizinden beri dört Aralık'ta geldi fakat e, düşükten toplanabilecek bir seviyelerde miyiz? Bu herkesin kendi alım stratejisidir. Buna hiç kimse bir şey söylemez. Fakat e, şu anki güncel piyasa durumuna göre e, zaten Tether'e de bakacak olursanız T L Tether karşısında on altı liralık bir seviyeleri gördü. Bu düşüşün sebebi yeni çıkan Covid'in Amerikan borsalarındaki düşüşle beraber eş zamanlı olarak Bitcoin coin borsasını da vurmuş olması. Ee, ne öneriyorsunuz, ne yapabiliriz, nasıl biz ne yapıyoruz diyecek olursanız e, Tether'de görmüş olduğunuz yükselişleri incelemeniz de size bir şey katabilir. Dolar T L on üç seksen iken Tether on altı liraları on altı iki yüz lira vurdu. Yani bu ne demek? İnsanlar biraz daha safe'e kaçıyorlar. Elindeki ürünleri çıkartıp Tether'e geçtiler. Tether'de beklemedeler. Piyasada ufak bir kırılımlar gerçekleştiğinde tekrardan giriş yapacakları anlamına geliyor. Bu giriş yapma olayları nedir peki? Biz de mi buralardan giriş yapmalıyız? Arkadaşlar mesela şöyle bir örnek çizecek olursak, ee, bu adam şöyle bir düşüş trendi olduğunu varsayarsak şurada yüksek oranda, tamam mı? Burayı bir düşüş trendi olarak hatta çizelim direkt ya. Bizim elimizdeki mallar şurada birinci mumda stop loss oldu diyelim. Şurada bir stop loss'umuzu yedik biz. Bu kadar bir zararı karşıladık. Baktık bizden sonra bir stopluk daha mum attı. Bir dört saat daha da zarar etti. Ben buradan işleme girmeyi düşündüm dedik. Analiz ettik. Çıkarım yaptık. Burada kırılabilir dedik. Mum geri toparladı dedik. Fakat görmüş olduğunuz gibi tekrar yüzde on yedilik bir geri çekilme daha gerçekleşti ki bu yüzde on yedinin daha fazlasıydı. İğnemizi attık. Alıcılar ufak bir seviyede olsa bizi geri çıkarttı diyelim. Bu adamlar neyi bekliyor derseniz. Bu adam şunu bekler mesela. Bu adam kenardaki parasını yatırmak için bekler ki der ki öncelikle destek noktasından bir yüksel. Yükseldikten sonra ufak bir geri çekilme yaşa. Destek noktasından tekrar o yükseldiğinden daha da bir yüksek bir şey yap ki ben şuralardan ufak ufak almaya başlayayım. Zaten adamlar ne yapıyordu? Biz ne öğrenmiştik önceki videolarımızda? Kademeli kademeli almayı öğrenmiştik. Bu adam ondan sonra bekliyor. Ufak ufak tekrar daha hareket yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Dirence geliyor. Ufak bir direnci kırıyor. Çünkü artık alımlar yükseldi. Piyasa olumlu haberlere geldi. Pullback'ini yaptı. Onayını verdi, direncini kırdı. O adam burada giriyor arkadaşlar işleme. Şurada bir mal aldıysa burada yüz mal alıyor adam. O adam burada işleme girdikten sonra zaten fiyat şu şekilde yükselmeye devam ediyor. Yani ne yapmalıyız?
E, stop loss'umuz kullanmadıysanız, zarardaysanız zarardaki ürünleri satmanız zararı realize etmektir. Kârdaki ürünleri kârda satmak kârı realize etmektir. E, hodl yapan kazanır. Bu piyasa böyle bir şeydir. Yani elinde tutan her zaman kazanıyordur. Bunu da biliyoruz. Fakat sabır etmek gerekiyor. üç ay, beş ay, bir yıl kimse bilemez bunu. Fakat piyasa dinamiklerini incelediğiniz zaman önünüzü görebilirsiniz. Önünü görmüyor şu an insanlar. Biraz daha çekimser. Hareketlenmeler tekrardan ufak ufak toparlanma da olsa belli başlı dirençleri kıramıyoruz. Bitcoin'de de görmüş olduğumuz üzere. Stop loss kullanmayı herkese tavsiye ediyoruz. Stop loss kullanmayanlar, zararda olanlar da satmayabilirsiniz, bekletebilirsiniz. Satmadığınız sürece zararı realize etmiş olmazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar.